Ama düşeceksin.
Ben tutuyorum ikisini lan.
Araklı'da şu an gece saat 1'e doğru ilerliyor. Yeni bir güne başladık. Ancak kimse hızını kesmiyor. Eğlenceden, festivalden, horondan, kemençeden kimse geri kalmıyor. Evet, Araklı'dan insanlar dalga dalga, dalga dalga festivale geliyorlar. Bakın şu an saat 1, 1'e doğru geliyor. Ve bakın, bakın ileriden gelen kalabalığa. İnsanlar akın akın geliyorlar.